Selamun aleyküm arkadaşlar. Tekrardan aynı gün işte iki video çekiyor. Bildiğiniz gibi. Şimdi e, lavaşımızı önce yapacak. Kayseri yağlaması yapacağım. Önce lavaşımı hamurunu yoğurup mayası gelene kadar iç harcımızı hazırlayacak. Hemen şöyle malzemelerimize geçelim.
Hı.
Şimdi hemen şöyle bir su bardağı ılık sütümüz var. Onu ilave ettim. Bir su bardağından iki parmağı eksik de yine ılık, ılık suyumuz var. Diyemedim ben, ılık demiştim.
Ilık ılık ılık.
<laughs> Şöyle bir yemek kaşığı tepeleme dolusu şekerimiz. Bir paket toz mayamız.
Öyle kal oğlum. Hadi oraya tak oraya.
Şöyle iki e, yemek kaşığı da zeytinyağımız var.
Annemin hamur işi tariflerini sizin sevdiğiniz gibi biz de yemeği çok seviyoruz. Ben bunu Kayseri yağlamasını yaptım. Neyse anne sen söyle malzeme, ondan sonra konuş.
İşte sıvı malzemelerimi kattım. Burada üç su bardağı unum var. Bunu kontrollü bir şekilde yumuşak hamur yapacağım ki şeylerimiz yumuşak olsun, lavaşlarımız. Burada bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bazen tuzu unutuyorum arkadaşlar. Bu arada kalıyor. Unla beraber katacağım diye. Hamur yoğuruyor, bir ortada toplarken görüyorum ki sonra da hemen döküyorum geri. Bunu hemen gözüm ondakine şöyle döktüm tuzumu da.
Ben geçen yaptım Kayseri yağlaması. Annem gibi Aksaray'daydı. Tabii ben de hamur işi olmadığı için bizim eşim hazır lavaş almış gelmiş. Ben dükkanda yaptır demiştim ona. O da hazır lavaş almış. Biz hazır lavaşla yapmamıza rağmen mükemmel oldu. Annemin iç tarifini yaptım. İçini. Gerçekten biz Aksaraylıyız ama Kayseri yağlaması bizim orada çok yapılmaz değil mi anne? Yakın olmasına rağmen.
Aynen, aynen. Pek yapmazdık yani köydeyken biz.
Evet ama annem Merzifon'a geldiğimiz zaman yaptı bize, biz çok sevdik. Çok da masraflı bir tarif değil. Bir tek kıyma koyacaksınız. O da kurban kesen herkesin evinde kıyması var.
Kıyması vardır.
Valla biz üç yüz gramla yaptık anne Uğur'la. üç yüz gram arttı bile bizimki. Malzeme de girdiği için içine gayet yeterli oluyor.
Aynen.
Bunu biz acılı yapacağız.
Hamurumuzu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu küçük küçük mayalan e, beze halinde tutup zaten küçük açacak. Hamurumuz az gibi görünebilir ama buradan bir sürü hamur çıkacak. Lavaş olacak yani.
Ben malzemeleri doğrayayım mı? Küçük küçük.
Doğru, şimdi çıptıra çıptıra ben bunu bir güzelce bir yoğurum.
Yoğurt çıktıra çıktıra.
üç su bardağı unumuzun hepsini döktük.
Ee, soğan orada, domates de alayım. Şimdi senin içine koyacağım biberi göstereceğim.
He. Daha sebzelerimizi de yerleştirmedik. Getirdiğimiz gibi duruyor poşetlerde. Şimdi pazardan geldik Nazik'le.
Bakın. Annemin en sevdiği ikili.
<laughs> Acı biberi ben çok seviyorum arkadaşlar.
Yoğuruyor musun?
Hamurumuz bayağı bir yoğruldu arkadaşlar. Şöyle yeterli, üzerini kapatıp hemen mayalanmaya bırakacağım.
Hemen şöyle arkadaşlar tavamıza yağımızı koyduk. Nazik de sağ olsun. Dediğim gibi soğanları doğradı. Şimdi bunu güzelce kavuralım. Pembeleşene kadar. dört adet soğanımızı döktük. Hemen şöyle beş yüz gram kıymamız var arkadaşlar. Dolaptan çıkartmıştım bunu da. Bunu da güzelce şöyle içinde ezelim. Top top kalmasın. Aman kız, telefonda başka yere tutuyor musun? İşte kıymayı eziyorum diye. Şöyle geriden tutun ki güzel çıksın.
Aa, bu biber çok acı. Yanacak bugün.
Altını ocağımızın biraz açayım. Na-, nazik biberler, domatesler doğru. Biber gerçekten kırmızı biber çok acıymış.
İki taneyi de bire düşürdük.
Şimdi ben bunu güzelce bir karıştırayım. Şöyle kıymamızı bayağı bir güzelce ezdik.
Domates getir yürü bana.
üç tane yeşil biberimiz, bir tane o acı sivri biberden. Onu da şöyle çekim için arkadaşlar iki tane doğrayacaktı aslında biberi, kırmızı biberi. Çok acı diye geri vazgeçtik. Kokusundan, acı kokusu tam mutfağa sardı. Şimdi tekrardan şöyle güzelce de karıştırın. Ondan sonra bir yemek kaşığı tepeleme dolusu tereyağı katacağım içine. Tereyağının kokusu da girsin kıymamıza.
Ne yapıyorsun sen? Aha hani havlu almış gidiyor.
Ne almış?
Havlu.
Bu da erisin.
Dil çıkartıyor. Ne oldu?
Kıymamız güzelce piştikten sonra baharatlarımızı ilave edeceğim. Kıymamız gayet güzel kavruldu. Hemen şöyle üç adet domatesimizi kabuğunu soyarak ince ince doğradık. Bunu da güzelce karıştıralım.
Al oğlum.
İç harcımız hazırlanacak. Bu arada hamurumuzun mayası geldi. Hemen lavaşlarımı yapmaya geçeceğim. Hemen de göstereyim arkadaşlar. Şurada e, biber salçamız var. Biber salçamız bizim koyu biber salçası bu. Evde yaptığımız. Çok tuzlu olduğu için ben hiç tuz kullanmayacağım. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası. Tuz kullanmayacağım için e, onu öyle belirttim. Burada bir e, çay kaşığı karabiberimiz var. Bir tatlı kaşığı tepeleme dolusu pul biberimiz var. Tuzunu da ilave edersiniz siz. Ben çünkü oraya tuz yazacağım açıklama bölümüne.
Domateslerimiz erisin, ondan sonra salçamı koyacağım. Gayet güzel domateslerime suyunu saldı. Hemen şöyle salçamızı da ilave edelim. Baharatlarımı da ilave edeyim arkadaşlar. Hepsini bir güzelce karıştırın.
En son baharatlar ve maydanoz girecek ve bir su bardağı da.
Baharatları attım. <laughs> Sadece maydanozu kadar döktüm şimdi onu.
Attın mı? He. Bir su bardağı da su koyacağız. Biraz su olacak ki hamur ıslatsın.
Hı hı. Salçasıyla kendini güzelce bir salsın. Suyunu ondan sonra koyacağım. Salçamız gayet güzel karıştı içine. Şimdi arkadaşlar şöyle bir su bardağı suyumuzu da ilave ettik. Bu güzelce bir kaynasın. Ondan sonra maydanozumu ilave edip altını kapatacağım. Kıskaya da gayet güzel pişirdik. Yumuşacık pişti.
Hayır oğlum, oğlum.
Hemen şöyle maydanozumuzu da alalım tahtamızın üzerinde. Şimdi şöyle bir karıştırıp altını kapattım. Yeşilliği fazla kaybolmasın. Ben maydanozu daha güzel seviyorum böyle yeşil yeşil içinde.
Kokulu kokulu.
Altını kapattım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu yeterli. Şimdi hemen hamuruma geçiyorum. Evet, ben hamurlarımı açmaya başladım biraz. Arkadaşlar şöyle on iki tane yumak tuttuk. Biraz büyük açmışım tavaya bakmadan. Bunları biraz daha küçük açacağım. Hamurumuz gayet güzel yumuşacık. Şeylerimiz de buna göre yumuşak olacak. Piştikten sonra. Ilgaz dedesine özlemiş, onun peşine alıyor nereye gidersin. Bu kadar yeterli. Şunlar biraz büyük oldu ama çünkü tavamız küçük.
Uykun geldi değil mi?
Hepsini açıp ondan sonra hepsini tek tek pişireceğim arkadaşlar. Bir açıp bir pişirme uğra-, uğraşmayalım.
Evet, ben pişirmeye başladım.
Boş durmak yok bizde. Biri pişiriyor, biri yapıyor.
Hatta tavamıza göre ölçümüz biraz büyük olmuş. Tavaya göre kestik. Şimdi kenarlarından iki üç beze daha çıkar. İsraf yok.
Aynen.
Çok pişirmeyeceğiz. Çok kurutmuyoruz. Göz göz oldu mu yeterli.
Hı hı.
Getireyim bir daha.
üç dört tane pişirdim ben. Annem açıyor bir taraftan.
Bunu küçük açtım bak. Kesmedik. Bu tam kare geldi.
Ramazan da geldi. Evet, böyle çok kabarmadan. Yani şu kızarıklık yeter. Hemen bir tane daha getireyim. Unlar da yanmaya başladı altında.
Siliver şeyini.
Bir şey olmaz.
Hamur çok yumuşak. Biraz ununu açıyorum ya ondan.
Çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak hamur. Mesela bu ince olmuş biraz. İlk açtıklar annemin.
Onlar büyük açtık ondan.
Evet. Böyle böyle pişiriyoruz. Lavaşlarımızı pişirdik. İç, içi de hazır. Hemen başlıyoruz.
Hemen şöyle. Ha, <laughs> ha demişsin.
Şöyle kenara getir. <laughs>
Direkt şunun altına şey süreceğim. Şöyle kenarlarını suyuna bandıralım. Güzelce. Lavaşlarımız o kadar yumuşak olmuş ki arkadaşlar. Mayasını da çok güzel almış. Şimdi kıymamızdan şöyle biraz yakınlaştırıp her katımızın arasına bol bol sürelim. İç harcımız zaten çok oldu.
Yeter anne.
Hı?
Yeter bence. Bir de onu oradan kaldırmak var.
Bunu çatala takan yesin işte. Sonra tekrardan şöyle Ilgaz hamur istiyor bizden. Bol bol.
Gel. Gel açalım. Ya ben sana mama da getireceğim.
Şöyle tekrardan. Gel oğlum.
Kapatalım. Elini çek elini.
İç harcımız acılı olmuş. Lezzeti gayet güzel acı sevenlere. Acı sevmeyen olursa tabii ki o kırmızı biberi katmazlar. İpek gibi de incecik açmışım arkadaşlar.
Böyle böyle bütün hepsini yapacağız.
Evet şöyle arkadaşlar. Hazır. Yoğurdumuz burada. Ee, süzme yoğurdumuz. Ama biz süzme yoğurdu ilave etmeyecek. Şöyle üzerine biraz maydanoz serpiştirip
Yağını koyabilirsiniz yani.
isteyen tabağına alsın.
Sizlere afiyet olsun.
Şöyle.
Keselim.
Annemin bu kesme işlerinde orantısı beni benden alıyor.
Benim orantım pek yok. <laughs> Biri büyük, biri küçük bakın. Dörtlüyü yine yakalayamadık. Hemen şu çatalımızı alalım. Şu şekil hemen.
Bunu yapmak bir beceri ister.
Yumuşacık hazır arkadaşlar. Yiyenlere afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirim değerli takipçilerim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.